Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı FX ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem günü olan 15 Temmuz günü Japonya piyasaları Denizcilik Bayramı nedeniyle, Türkiye piyasaları ise Demokrasi Günü nedeniyle kapalı olacaktır. 16 Temmuz Salı gününe geldiğimizde ise Türkiye saatiyle 15.30'da ABD tarafından açıklanacak olan perakende satış ve çekirdek perakende satış verileri takip edilecektir. 17 Temmuz Çarşamba gününe geldiğimizde ise veri trafiğine Türkiye saatiyle 9'da İngiltere tarafından açıklanacak olan TÜFE verilerinin takibiyle başlayacağız. Günün devamında ise Türkiye saatiyle 17.30'da ham petrol stokları verisini takip ediyor olacağız. Haftanın en yoğun veri trafiği olan günü Perşembe günü ise Türkiye saatiyle 15.15'te Avrupa Bölgesi mevduat hesap oranı ve faiz oranı kararının açıklanmasıyla güne başlayacağız. Türkiye saatiyle 15.30'a geldiğimizde ise ABD tarafından açıklanacak olan işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve FED imalat endeksi takip edilecektir. Günün son önemli verisi ise Türkiye saatiyle 15.45'te yapılacak olan Avrupa Merkez Bankası basın açıklaması olacaktır. Haftanın son işlem günü olan Cuma gününe geldiğimizde ise veri trafiği Türkiye saatiyle 9'da İngiltere perakende satış verisinin takibiyle başlayacak olup yine aynı saatte Almanya tarafından açıklanacak olan üfe verileri takip edilecektir. Türkiye saatiyle 17.40'a geldiğimizde ise FED üyesi William ve devamında Türkiye saatiyle 19.30'da diğer FED üyesinin konuşması takip edilecektir. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.